Yusuf, Yusuf, ne yapıyorsun anneciğim?
Yetim oynuyorum.
Sen jetinle oynarken ben senin jetine bir arkadaş daha getirdim.
<laughs> Çok güzel.
Evet, jetine bir arkadaş.
Çok değişik uçak.
Evet, o ajan anneciğim, ajan olan uçak. Ben senin jetine bir arkadaş daha getirdim Yusuf.
Evet. Hadi açalım bunu, çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. Hadi açalım kutusunu. Dur dur, ben sana yardım edeyim anneciğim hemen.
Evet.
Şimdi Yusuf çıkartıyor. Hadi çıksın bakalım. Evet, uçağımız çıktı değil mi Yusuf?
Evet.
Harika kanatlarımız çıktı.
Evet, bir de bunun motoru var.
Evet, onun motoru da var. Neydi onun adı?
Ee, bacağım.
Hayır, o ajan. Kırmızı olanın adı neydi?
Z.
Evet, Jet. Jet'le birlikte arkadaş alır artık oyun oynarlar değil mi Yusuf?
Evet, dur şöyle düzelteyim bacağımı.
Hadi düzelt bakalım. Hatta Jet'in yanına koy bakalım.
Düzelteyim bile.
Düzelt bakalım, ellerini çıkart anneciğim.
Ee, yeni bir çıkart.
Bir bakabilir miyim Jet'in şey ajanına?
Tamam.
Aa, bu da çok güzelmiş Yusuf.
Evet ama bunun şeyi bir açıyor. Böyle kapını açıyor.
Bu da çok güzelmiş. Diğerini de verir misin?
Evet.
Bir de Jet'i ver bakalım bana. Aa, Jet de çok güzel. Yusuf Jet'in arkadaşı oldu artık.